Herkese iyi günler arkadaşlar. Adana 2. Altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 6 numaralı Demir Cihan küçük kuponlar tek bırakabilir. 2 numaralı Laroy Rense, 3 numaralı Sanoto V, 4 numaralı Zovuska, 5 Kate Malkoç ve 10 numaralı Candino daha sonraki ihtimaller olacak. Altının ikinci ayağında 2 numaralı Parlak Demir'i küçük kuponlar tek bırakabilir. 8 numaralı Sarpan'dan çok iyi bir yarış bekliyorum bugün için. 1 numaralı Almakay'da yeriniz varsa bu üç ismi birlikte değerlendirin. Altının 3. ayağında 7 numaralı My Juliet çok ön planda çıkıyor benim şablonda. 2 numaralı Cardinal Shot ve 4 numaralı Kaba Rüzgar rakip arayanlar için önereceğim şanslı isimler. Altının 4. ayağında 1 numaralı Bostrik muhtemelen yarışı kazanabilir ama 6 numaralı Elsen Star, 4 numaralı Karaveter ve 3 numaralı JR çok dikkat edilmesi gereken isimler. Geniş kupon yapıyorsanız bu 4 ismi birlikte değerlendirelim. Altının 5. ayağında 5 numaralı Tuğba Tay'dan iyi bir yarış bekliyorum. 1 numaralı Ateşim ve 2 numaralı Herekli yeterli gibi gözüküyor. Altının son ayağında 8 numaralı Umut Kızı'na dikkat diyorum bugün. 11 numaralı Ruze ve 3 numaralı Norveç Girl yeriniz varsa yazılması gerekli isimler arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum.